Gel lan Eymen.
Ve Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz üçüncü yılına ulaşmasının yıl dönümü. Murat Küçük öğretmenimizi günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmalı, yapması için buraya davet ediyorum.
Erkek kısık sesle söylüyor değil mi?
Değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün milletimizin Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk adımının atıldığı gün olan on dokuz Mayıs'ın yüz üçüncü yıl dönümü. Bugün büyük bir anlam ve öneme sahip olan bir gün. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevgili gençler, artık size gençler diyorum. Geçmişini, tarihini, kültürünü bilen, özüne ve geçmişine sahip çıkan ve bunu da gençlerine aktarabilen toplumlar ilelebet yaşama hakkına sahiptirler. Bu bilinçle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk bağımsızlık ateşini yakan Atatürk, yapmış olduğu çalışmalar ve gerçekleştirdiği kongrelerle Kurtuluş Savaşı'nı ona inanan milleti ile birlikte sürdürmüş, kazanılan muzaferin devam etmesi ve vatanımızın kalkınması için gençlere olan güveni sebebiyle de bugünü siz gençlere armağan etmiştir. Biliyoruz ki sizler Türk milletinin geleceği, yarınlarımızın teminatısınız. Yarınların sorumluluğunu üstlenebilecek şekilde nitelikli, bilgili ve ideal sahibi insanlar olarak yetişmeniz için bizler elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin de vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü